Hemen öbür soruya da geçeyim. Sırf Allah ismi konulabilir mi?
Hayır, değil. Katiyen değil.
Şimdi yanlış anlaşmadan yani kurtulmak lazım. Allah ismiyle yani çok tuhaftır yani şirktir yani.
Evet.
Hatta yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Şems yani Şems'in kölesi veya Şems'in ne diyorsunuz kulu. Bu isimden de men etmiş.
Onu bile değiştirdi yani.
Ama yanlış anlaşmadan yani kurtulmak lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah bin Ömer radıyallahu anh o Ebu İshak kelimesi isim almış. Ebu İsa yani kunyesi olarak.
Evet.
İsa'nın babası.
İsa Ömer Hazretleri onu dövdü. Yani fiilen dövdü. Yani çünkü yanlış anlaşma olabilir. Çünkü biz biliyoruz biz Müslümanların inancı nedir? Hazreti İsa Aleyhisselam babasız dünyaya geldi. Allah'ın mucizesidir bu. Bu adam da o mucizeye karıştırmak istiyor. Bir yanlış anlama belki de bu o İsa'nın babasıdır. Ve İsa'nın da babası da yoktur.
Evet.
Aynen Mughira bin Şuba radıyallahu anh o da aynen Ebu İsa künyesi aldı ve Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki hayır sen bu alamazsın. Ondan sonra diyor ki o kendisi diyor ki Resulullah kendisi bu isim bana vermiş, künyesi vermiş.
Evet.
Ali Hazretleri duydu. Ali Hazretleri de orada vardı. Diyor ki tabi Resulullah'ın bir hatası yok. Ama artık şimdi o çağ bu çağ değildir.
Okay.
Değişti.
Evet hocam.